Evet, herkese merhaba. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım deyip bugünkü slasher tarzı filmimize geçelim. Film birçok kaynakta sadece korku kategorisinde yer almış ama bence vasat slasher örneklerinden biri. Bitch Ass 2022 senesine ait olup Bill Poster'in yönettiği bir yapım. Hatta kendisinin ilk uzun metrajlı yönetmenlik deneyimi olduğunu biliyoruz. Bitch Ass Türkçe karşılık olarak arkadaşlar arasında zaman zaman kullandığımız bir küfüre veya argo bir kelimeye tekabül ediyor. Aslında katilin lakabı. Fazla vakit kaybetmeden afiş ve kapaklarına bir göz atalım istiyorum. Evet. Ekrandaki afiş filmin en çok kullanılan görseli. Film tanıtımı için üretilen kapak tasarımlarında eğer ki tarzı slasher'sa katil figürünün resmedilmiş olması benim çok hoşuma gidiyor. Yani filmin slasher olduğu hakkında bize bilgi verilmiş oluyor ve nasıl bir katille karşılaşacağımızla ilgili olarak bizim hayal gücümüzü kullanmamızı sağlıyor. Burada maskeli, takım elbiseli ve eli bıçaklı katil figürü filmi izlemeden önce gerilim dozunu arttırıyor. Bu DVD cover yine aynı şekilde, yani afişteki görselle bizi karşılıyor. Bu görsel bence harika tasarlanmış. Mevzu hiç uzatılmıyor ve yakın çekim olmak suretiyle katilin suratının yarısı seyirciye sunuluyor. Ayrıca It's Game Night Play or Die, yani ölüm gecesi, oyna ya da öl yazısı da filme olan beklentilerimizi arttırıyor. Bu afiş ise çok fazla Halloween serisinden alınma gibi görünüyor. Dolayısıyla çok çakma bir kapak. Bu sebepten bunu geçiyorum. Ve kapağa 10 üzerinden 7.3 veriyorum diyelim. Filmin konusu ise şöyle. 4 kişilik bir grup acemi korku dolu bir eve girdiklerinde işler terse döner. Çünkü hepsi hayatları için ölümcül oyunlar oynamaya zorlanırlar. Kazanırsanız yaşarsınız, kaybederseniz ölürsünüz. Yapım korku filmleriyle ünlü Tony Todd'un bize kara korkunun kısa, kısa bir tarihini anlatmasıyla başlıyor. Daha sonra Bitch Ass'in ilk siyahi maskeli seri katil olduğunu açıklıyor. Bitch Ass, 1970'lerde tacizci ve aşırı dindar büyük annesiyle yaşayan ufak bir çocuktur. Tek zevki masa oyunlarıdır. Masa oyunları dediğim Masaüstü oyunlar. Yani günümüzde de olan Amiral Battı gibi oyunlar bunlar. Yıllardır süregelen bu tacizlerden dolayı artık kafayı sıyırma noktasına gelir. Okulun asi çocuklarından biriyle, ki bu asi çocuk büyüdüğü zaman bir çete lideri haline alacak. Onunla birlikte mahalledeki aynı kıza aşık olurlar. Bu durum onun çok büyük bir dayak yemesine ve aşağılanmasına neden olacaktır. Zaman içerisinde bahse konu asi çocuk Bitchess'in büyük annesinin öldüğünü öğrenir ve zengin olduklarını bildiği için yerel çocuklardan oluşan bir çeteyle birlikte eve hırsızlığa giderler. Lakin bu çete üyelerinin birisi zamanında Bitchess'in hoşlandığı kızın çocuğudur. <clears throat> Yani bu bağlamda film ilerlerken çete üyeleri Bitchass tarafından teker teker öldürülmeye başlıyorlar. Ölmelerinin sebebi ise bu bahse konu masa oyunlarında Bitchess'e yeniliyor olmaları. Spoiler olmaması için daha fazla derine girmeyelim ama genel olarak bir intikam teması olduğunu söyleyeyim. Aşağılanmış, ezilmiş, şizofren bir çocuğun daha sonra kendisine tüm bunları yapanlardan intikam alma konusu özellikle slasher'ların altın çağı olan 80'lerde defalarca kullanılmış ve yer yer çok başarılı filmlere de imza atılmış. Bu film ise maalesef vasatı geçemeyen bir yapım olmuş. Olumsuz olarak katilimizin çok çok iri yarı olmasına rağmen bazı ikili dövüşlerde istenileni veremediğini görüyoruz. Filmdeki karakterler çok iki boyutlular ve kişilikten yoksunlar. Dolayısıyla bu da biraz vasat altı diyaloglara sebep olmuş. Filmin yer yerde ciddi anlamda sıkıcı olduğunu eklemeliyim. Olumlu olarak ilk defa bir slasher filmde katilin siyahi olduğunu görüyoruz. Daha doğrusu ben başka hatırlamıyorum. Yani sadece katil değil, neredeyse tüm oyuncular siyahi ve bu durum belki de filmin bir ilk olma niteliğini taşımasını sağlamış. Katilin motivasyonu çok klasik ama kabul edilebilir ve filmde intikam duygusunun iyi işlenmiş olduğunu söyleyebilirim. IMDb puanının 4.1 olduğunu görüyorum ve benim notum yine 10 üzerinden bu filme 4.9 olacak.
Ve arkadaşlar, eğer slasher filmi bağımlısıysanız evet, seyretmenizi tavsiye edeceğim. Ama korku türündeki filmlere çok da ilgi duymuyorsanız kaybedeceğiniz çok da bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Diyelim ve Bitch Ass filmini de, 2002 yapımı bu filmi de kanalımıza, dolayısıyla arşivimize eklemiş olalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik herkese iyi akşamlar.